Kahramanmaraş'ta yaşayan 50 yaşındaki girişimci Hatice Saçmalı, hobi olarak başladığı ahşap oyuncak kursunda ortaya çıkan talaş tozlarını değerlendirme fikrini zamanla geliştirerek çevreci bir girişime dönüştürdü. Yaklaşık 9 yıl önce hobi olarak başladığı kursta ahşap parçalarından oyuncak üreten Saçmalı, üretim sırasında çıkan talaş tozunu değerlendirmek istedi. Talaş tozunu doğal malzemelerle karıştırarak hamur kıvamına getiren Saçmalı, broş, kolye, küpe gibi süs eşyaları ile minyatür dekoratif ürünler üretmeye başladı. Çalışmalarını Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Servier Grup İşbirliği ile İhtiyaç Haritası Konteyner Yaşam Alanı'nda kurulan Kadın İş Geliştirme Merkezi'ndeki atölyede sürdüren Saçmalı, hobisinin zamanla mesleğe dönüştüğünü ve bu durumdan memnun olduğunu söyledi.
İnşaat teknikeriyim. Uzun yıllar inşaat teknikerliği yaptım. Proje çizdim, mimari proje. Ahşap kursuna başladım hobi olarak. Uzunca bir süre ahşap kursunda devam ettim. Orada güzel oyuncaklar tasarladım, yaptım, devam ettim. Daha sonra orada artan oyuncak yaptıktan sonra artan tozlar vardı. Bu tozları biriktirmeye başladım. Hani ne yapabilirim diye. Ve o benim en sevdiğim çiçeklerden biri olan gül yapmayı denedim. Hamur yaptım farklı karışımlar yaparak. Hamurdan gül yaptım. Çok güzel oldu. Ve evimin bir balkonunu kapattım, atölye haline getirdim. Orada hediyelik eşyalar yapmaya başladım. Sipariş alıyordum ve özel siparişler çalışıp satış yapmaya çalıştım. Ahşap tozundan çok güzel güller yapıyorum, çiçekler yapıyorum, buketler hazırlıyorum, tablolar, tepsiler, kutuların üzerinde süslemelerde bulunuyorum. Birçok insana bunları yaptığım çiçekleri, broşları ahşap tozundan yaptığımı söyleyince çok şaşırıyorlar. Çok merak ediyorlar nasıl yaptığımı. Hatta çok fazla talep eden oldu, almak isteyen oldu. Her kesime hitap eden farklı projeler yapmaya çalışıyorum. Hayalim Kahramanmaraş'ta büyük bir ahşap atölyesi kurmak ama çalışanlarının büyük bir çoğunluğunun kadın olmasını istiyorum. Çünkü kadınlarımıza destek olmak istiyorum ve çocukları, yani anneler mutlu olursa çocuklar da mutlu olur diye düşünüyorum.